YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Welcome to my channel. Let's begin the video. Bu güzel ürünleri nasıl yapıyoruz? Bütün detaylarıyla size öğretip anlatacağım arkadaşlar bu videomuzda. Haydi başlayalım diyelim. Tabağından başlayalım. Bakın çizgilerini çizmeye başladım ama bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu tabağımız beyaz değildi arkadaşlar. 3 kat multisurface beyazla birer gün arayla boyandı. Kuruduktan sonra bu işlemleri yapmaya başladık. Ne yapıyorum? Dikey çizgiler çiziyorum. Elimdeki aparat cetvel görev görüyor bana ama sizler cetvel kullanın. Aralara eşit mesafede eşit santimler kullanmaya, uygulamaya çalışın diyorum. Bu tabağımın büyüklüğüne uygun olması açısından ikişer santimlik çizgiler çiziyorum aralarına. Daha sonra çevirip onları ikişer santimlik dediğim gibi kareler oluşacak şekilde dikey çizgilerini bu defa kareler halinde çiziyorum arkadaşlar. Bunu kurşun kalemle yapmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü beyazların olduğu yerlerde abartılı durmamalı arkadaşlar. Bu çizgiler görüyor musunuz? Şimdi karelerimizde siyaha boyanacak yerleri multisurface siyahla yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fırçamın ucuna boyadan bir miktar aldım. Bu arada bir hatırlatmam olsun. Fırçanız çok düzgün olmalı arkadaşlar. Ucu çok net olmalı. Bakın çevirerek boyama şeklini, kare şeklini oluşturuyorum. Eliniz çok net olabilir. Bir anda başlayıp o kareyi sonuna kadar götürebilirsiniz. Bu şekilde tercih ettiğim için kendim onu uyguluyorum. Bakın bir kare beyaz kalıyor, bir kare siyah boyanıyor. Ve bu arada fazlasını da gördüğünüz gibi fırçamdan aldırıyorum o boyanın ki abartılı durmasın, taşmalar olmasın diye. Ona dikkat ederek tüm tabağın etrafını ya da içini bu şekilde dama desen haline sokuyoruz. Şimdi ne yapacağız? Siyah ve beyazlar üzerinde gölgelemeler yapacağız arkadaşlar. Fırçamın ucuna az bir beyaz aldım siyah için. Kuru bir süpürme yapıyorum. Çok hafif bakın sürüp kaldırıyorum. Sürüp kaldırıyorum. Siyahlar üstünde beyazları böyle uyguladım. Beyaz üstündekilere de siyah olarak uyguluyorum arkadaşlar. Tam zıtlı olarak bakın çok hafif bir gölgeleme yapıyorum. Hafif bir süpürme gibi ve kaldırıyorum. Bu şekilde tabağımızın tüm üstünde uyguluyorum. Ama istediğiniz yerlere de uygulayabilirsiniz sadece. İlla hepsini uygulamak zorunda değilsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Fanus ya da kapak dediğimiz kısmını yapıyoruz kek tabağımızın.
Bunun için de 3 kat multisurface beyaza boyandı ve kurumaya bırakıldıktan sonra boyanmış halini görüyorsunuz. Boyamız buydu. Multisurface beyaza boyamıştık. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi ne yapacağız? Bu güzel pirinç dekupaj kağıdımızla desenlerini keserek üstünü desenleyeceğiz kapak kısmımızın. Kesilmiş olan kısımlardan bakın hazırlamıştım. Dekupaj tutkalım var. Dekupaj tutkalı olur. Şeffaf tutkal olur arkadaşlar. Bunları kullanabilirsiniz. Bir köşesini yapıştırdım. Diğer kısımlarına bakın kaldırıyorum. Arka tarafını çeviriyorum ve tutkalımı sürüp yapıştırma işlemini tekrar uyguluyorum. Net bir yapıştırma işlemi uygulamanız gerekiyor. Onu belirteyim. Kırışık olmasın. Dikkatlice yapıştırdıktan sonra bu defa üstüne tekrar tutkal sürüyorum. İyice sağlam olması gerekiyor. Çünkü bunlar kullanılması gereken ürünler arkadaşlar. Elimizin önünde mutfakta kullanılması gereken ürünler. Pasta konacak içine, kekler konacak içine. O yüzden dikkatli yapılması gereken bir ürün. Gördüğünüz gibi fazlasını da ıslak mendille temizlemiş oldum. Şimdi onlar kurudu tabii ki. Şimdi ne yapıyorum? Yaprak yeşili var elimde arkadaşlar. Yeşil olarak multisurface'im ve beyaz olmak üzere ikisini birbirine karıştırdım. Güzel bir ton elde ettim. O elde ettiğim tondan gördüğünüz gibi o kenarlarına da güzel desenler yaptım. Orta kısmını yine o yeşille boyuyorum ki daha bir zenginleşsin bu görüntü, daha bir hoşlaşsın diye bu kombinasyonu oluşturmuş oldum. Şimdi ne yapıyoruz? Elimdeki ürün süt miksiyon. Süt miksiyonu hem Instagram sayfamda hem de YouTube kanalımda yaptığım ürünlerde hep tarif ediyorum arkadaşlar. Öğretiyorum. Bu bir yapıştırıcıdır. Ne için? Folyo varak, altın folyo varak ya da altın yaprak varak içindir arkadaşlar. Süreriz. Şeffaflaşıp yapışkanımsı olduğu zaman ki hazırdır uygulamaya. Bakın hazırladıktan sonra kısımlara bölmüş olduğum folyo varağımdan bir parçasını alıp yapıştırıp kaldırıyorum. Yapıştırıp kaldırıyorum. Bu arada bir şey daha hatırlatayım. Bakın folyo varağın parlak yüzeyi yani sarı kısmı size bakacak. Diğer kısmını yapıştırıp kaldırıyorsunuz. Böylece elimle tek tek sürmüş olduğum yerlere yapıştırıp kaldırıyorum. Bir hatırlatmam daha olsun. Eğer az geldiyse gözünüze sürdüğünüz altın folyo varak ya da altın folyo varak için özellikle bunu hatırlatayım. Bir daha süt miksiyonu sürüp tekrar folyo varağa yapıştırabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Ve bitmiş halini görüyorsunuz. Harika bir sonuç elde ettik arkadaşlar. Sizlere dediğim gibi bütün teknikleri, bütün aşamalarını tek tek öğretiyorum, gösteriyorum. Bununla beraber videomu beğendiyseniz Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Paylaşıp kaydetmeyi de unutmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel hoşluklar güzel oluşuyor. Bildirim zilinizi de açmayı unutmayın ki o şekilde gelecek videolarımdan haberdar olacaksınız. Nice güzel çalışmalarda buluşmak üzere diyelim. Abone olmayı unutmayın, paylaşmayı, beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın.